Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, bu serinin ismi Rust. Rust şöyle yazılıyor, tamam mı? Ee, hastayım anasını satayım. Ee, ben bu seriyi çekmek için arkadaşlar tam yaklaşık iki ayımı harcadım. <clears throat> Bu bölümde arkadaşlar yani böyle çok action beklemeyin. Ee, zaten hastayım. Ee, bir de e, on beş tatil olayları falan filan, e, bu bugüne yetiştirebildim çok şükür. Ee, size bu, bu bölümde arkadaşlar size çok pis tüyolar vereceğim. Bu tüyolar ile e, şu anda olduğum yere kadar gelebilirsiniz. Belki daha iyi yerlere gelirsiniz. Yani çok da böyle güçlü değilim. Ee, şu anda görmüş olduğunuz ev, e, bu evi yapmak için götüm çıktı. Götümüz çıktı daha doğrusu. Bak, bu, bak bunun götü bak şuraya da çıktı, gördün mü? Götü çıktı. Şimdi <clears throat> anasını satayım, hastayım. Ee, kısacası hayat övgülerimi anlatayım. O oyuna ilk başladım, güzeldi. Sonra e, bir iki silah aldım. Ee, rastgele ev buldum, evin içine girdim ve evin içinde dört beş tane M P beş. Sonrası hayat şartları çok kötüydü ve açlıktan geberdim. Sonra tekrar oyuna başladım. Dedim ben bunu bırakmam. kırk lira vermişim. Ondan sonra birkaç tekli buldum. Ve, e, dağın arasına sıkışarak maalesef ki kendimi öldürmek zorunda kaldım. Ondan sonra dedim ki bunu ben yaparım. Yaptım. Ee, e, bir sürü silah buldum, şeyler buldum. Ev yaptık. Ee, ama maalesef ki fazla kafamız çalışmıyordu. Tahta ev yaptık. Ve sonuç, e, yine ölmek. Dedim ben bunu yaparım aga. Ee, ondan sonra tekrar böyle silahlar falan filan yaptık. Bu sefer evin kapısını tahta değil de metal yaptık. Ve metal sonucu bir baktık ki oyunda hileler mevran olmuş. Yine bizi, e, Allah mikrofonu şey yaptım. Yine bizi, e, mahvettiler. Sonra dedim ben bunu yaparım. Ya hep aynısını demedim tabi. Tekrar oynadım. Oyun çok güzel abi. Oyunu alın, oyunu alın. Bana diyorlar ki abi yirmi dolar, e, verilir mi bu oyuna? Ben bu oyun iki yüz saatimi harcamışım. Ben yüz saatimi harcadım. Şurada yatan kötü çıkan da götü nerede lan? Dur.
Anında götü çıktı. Ee, bu da bir elli altmış saat harcadı. Toplamda yaklaşık iki yüz saatimizi harcadık. Ee, dur lan. İlkan abiyle falan da e, bayağı şey yaptık. E, onunla da bayağı evler yaptık, harcadılar abi bak. Ben iki aydır bak oyunun kralı oluyoruz ya. Oyunun kralı oluyoruz abi. Oyunda olmayan silahımız yok. Şu anda elimde duran silah tabii çok ezik de. Şu kapıyı açamadığım kapının arkasında tahmin edemeyeceğiniz kadar maşallah çok item var yani. Hadi chestleri de görüyorsunuzdur. Bu kapıyı sadece şu açabiliyor, onun da götü çıktı. Ee, bu kapıyı falan açabiliyorum da şunu açamıyorum. Çok dengesiz kapı yerleştirdiğimiz için ortam şey, en azından dışarı çıkabiliyorum. Buraya birkaç item koydum. Ee, oyuna girdiğim zaman, e, video çekeceğim zaman buradakilerden yapacağım da şu, e, bugün için bunları aldı koymuştum. Neyse onlara fazla girmeyeceğim. Ee, hayat hikayelerime devam ediyorum. Ondan sonra bir gün tekrardan e, yaptık. Metal ev yaptık. Yok, metal yapmadık lan, tahta ev yaptık. Ne metali? Metal evi şu ana kadar e, iki kere yapmıştık. Oraya daha gelmedim. E, yaptık. Tahta ev yaptık. Metal kapının ağzına sıçtık. Yani güzel yaptık. Bayağı zor yaptık. Çitlerle falan evirdik çevirdik, anasını satayım. Sabah bir geldik, kapı ortada yok. Chestler ortada yok. Kim girdiyse sıçmış evin ağzına. Ondan sonra bir tane e, şey yapmıştık. E, bir tane ev vardı. E, diğer hesapta. Diğer hesaba giremediğimizden dolayı yeni bir Rust almak zorunda kaldık. yirmi, altmış, altmış dolar Rust'a gitti. E, neyse oraya fazla girmeyeceğim. Evi, evi bulduk. Evin e, şeyini kırdık. Bir tane ben C dört bulmuştum bir tane evden. C dört de öyle kolay bulunmuyor. Şu ana kadar toplamda bulduğum maksimum üç dört tanedir. Ee, patlattık, evi ele geçirdik. Ondan sonra yana metal ev yaptık falan filan. Uçuyoruz abi. Bir baktık yarın server sıfırlanmış. Yani bizim şansımıza sokayım dedik. Sonra araştırdık araştırdık, bir tane bu server'ı bulduk abi. Tamam mı? Ee, ne Rusya server mıdır nedir, yeni diyor, artı on sekiz falan diyor. Dedim ne oluyor, korktum ya, ne oluyor dedim. Artı on sekiz falan ne oluyor dedim, en sonunda girdik. Bunda arkadaşlar iki üç kere böyle yerlere geldik abi bak. Öyle bir yerler, e, itemlerimiz oldu ki. Ondan sonra e, yine, yine ben ondan sonra e, akşam sabahlayacağımız zaman bir köşeye çıkıp oyundan çıkmıştık. Sabah geldim, elimde taş var abi bak. Taş raçk. Taşla kırıyorsun. Taşla ağaç kesiyorsun düşün. Taşla taşı kırıyorsun. Taşla adam öldürüyorsun, güçlü oluyorsun falan, neyse.
Benim bu bölümde size anlatmak istediğim tek şey var arkadaşlar. Bu oyunda boşuna zaman kaybetmeyin. Size her şeyi kısacası anlatacağım olayı. Şu yüz saatte ne öğrendiğimi kısaca size anlatacağım abi. Fakat ilk önce bana bir on saniye verirseniz bir tuvalete gidip geleyim. Evet, döndüm arkadaşlar. Ee, bak oyuna ilk girdiğin zaman elinizde bir taş, iki bandaj. Ee, başka ne oluyordu lan? Başka bir bok olmuyordu. Ya bir de meşale oluyor. Bakın arkadaşlar, oyuna girdiğiniz zaman yapacağınız tek şey şu. İlk olarak etrafa bakıyorsunuz abi. Tahta ev var mı? Bulduğunuz zaman kapısına bakıyorsunuz. Şu kapı var ya, bu tahta kapıysa taşla tam olarak iki yüz elli kere vurduğunuz zaman kapı kırılıyor. Elinizde kazma varsa seksen altı kere vurduğunuzda kırılıyor. Ee, ne başka, balta varsa yüz kere falan da kırılıyor. Tam hatırlamıyorum. Ee, ezberledik artık, anasını satayım, ezberledik ya. Ondan sonra kırıyorsunuz, eve giriyorsunuz, chestlere bakıyorsunuz. Ee, şurada gördüğünüz şu fırın var ya, en önemlisi o. Onu bakıyorsunuz, içine metal var mı? Bakalım bizde var mı? Var. Aa, daha ısıtacağız la bunu, dur ısıtalım. Ya da ısıtmayalım şimdi, ışığı mışığı görürler, eve şey yaparlar, rahatsız ederler, boşver, karışırlar falan. Hemen buna bakıyorsunuz abi. Bakalım içinde yemek var mı? Aa, yemek var diyorsunuz, birleştirip koyuyorsunuz falan filan, odunları alıyorsunuz. Ee, chestlere bakıyorsunuz, item var mı? Olay bu. Sonra abi çıkıyorsunuz, tabi evi patlatırken de karşılaştığımız zombilere bak aynı şunu yapıyoruz abi. Bak zombilere gidip de dur. Nerede lan? Anasını satayım, yok mu yoksa? Abi yok ya. Lan ben senin çarkına tüküreyim. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Kazma yok mu oğlum lan? Ya burada kazma olması lazım da Allah seni. Neyse bak şunu, şu animal fit elimize alamıyoruz. Şu elimdeki gördüğünüz pompalıyı, e, kazma falan, e, taş yapın. Bak sakın baltaları yapmayın. Çünkü baltada saniyelik vurma şeyi var abi. Taş da vurduğumuz zaman geriliyor ve o anda koşup geçirebiliyorsunuz. Ee, elimdeki taş düşünün. Vurdum. Havadayken iki saniyelik mesafede zombinin üstüne shift'e basarak koşuyoruz. Ama mesafeyi tabi ayarlıyoruz. Oyuna ilk başladığınız zaman baya bir hata yaparsınız. Çok normal. Biz de yeni yeni ustalaşıyoruz. Ee, vurdup geçeceğiniz taşla üç kere, kazmayla bir kere vurduğunuz zaman zombi yerle bir olur. Ama sakın ona bom şunlarla denemeyin. Dur. Anasını sattım, ne konuştum ya, dur. Ee, bak şu baltayla, ondan sonra kazmanın yapılışı bende var mı? Yok.
Anası. Anası o oyunda öğrenmediğimiz şey kalmadı. Hepsini tek tek öğrendik. Ee, vuruyorsunuz, üç kere vurduğunuz an ölüyor ve chest çıkıyor. Chest'ten de silah çıkma, C dört çıkma falan oranı yani iyi, yani çıkarabilirsiniz. Çıkarırsanız bize de söyleyin, biz de çıkaralım. Ben çıkardım daha önceden. Bir gidiyordum yolda, zombi beni kovalıyor. Dedim lan senin ben kovalama dedim, yeter de bir koy öldürdüm. Bir baktım C dört çıktı, dedim Allah razı olsun abi. Ayağıma C dört getirmişsin. Neyse. Oyunu ilk başladığınız zaman e, ilk olarak arkadaşlar metal kasın, gözünüzü seveyim, metal kasın. Bak şu şu taşı kasın. Gö-, e, yolda gördüğünüz her taşı kırın ve bu bunlar var ya, bundan bin tane yapın bak, bundan var ya, oyunda öldüremeyeceğiniz adam kalmaz abi. Oyunda benden bile güçlü olursunuz, bizden bile güçlü olursunuz. Bunun bir tanesi arkadaşlar bir yaklaşık sekiz e, metal fragment falan veriyor. Yani şurada gördüğünüz elemanı veriyor. Ve metal fragmentla yapamayacağınız şey yok. Size şimdi bütün taktikleri vereceğim ama gelip de benim evimi patlatırsınız vallahi sizi var ya pompalarım ha. Sizi var ya ölümüne pompalarım. Şimdi e, metal kastık diyelim, bin tane taşımız var abi, ne yapacağız ben? Ölürsek gitti, geçmiş olsun. Hemen arkadaşlar şu icadı yapıyoruz. Furnace. Low grade full lazım. Zaten hayvan öldürün, açlık açlığınız bittiği zaman yaşam yok. Yani şunu bilin. Her yerde hayvan çıkmıyor. Bende bir sürü silah olmasına rağmen gittim öldüm. Neden öldüm? Çünkü yemeğim yoktu abi. Yemek e, hayvan arkadaşlar her yerde çıkmıyor. Çok nadir bulunan varlıklar. Gider teneke böyle e, radyasyonlu bölgelerde böyle görürseniz mutlaka öldürün. Ya çiğ gelecek size. Çiğ'yi de bir tane şundan yapacaksınız. Nerede bu? Campfire yapacaksınız. beş odun. Yanında ağaç görseniz beş tane vursanız ağ yapabilirsiniz yani. Sonra koyup ısıtacaksınız. Ee, sakın ona böyle yapmayın ha. E'ye basıyorsunuz. Aa, ben bunun içine giremiyorum değil mi? E'ye basılı tutun abi. Açılacak zaten. Ve gireceksiniz zaten. Şimdi e, Furnace'i yaptık. On grid full yapacaksınız. Cloth lazım. Animal feed, fakat şunu unutmayın. Ee, en son e, Furnace'i falan koyduğunuz yere mutlaka sleeping bag koyun. Yatağı en son koyduğunuz yerde e, doğarsınız. Yani ben bunu buraya koydum. Bu, bun, bir, bir tane daha yatak buraya koydum. En son koyduğum yerde doğarım yani. Öldükten sonra at a camp deyip doğarım. Ondan sonra ee, tabi at a camp dedikten sonra her saniye at a camp deyince doğmuyorsunuz. iki yüz saniyede bir doğabiliyorsunuz. Yani bunu ee, çok bu sizi hayattan döndürür. Bunu bu bilgi ilerlerde. Ee, sonra arkadaşlar daha da güvenli yapmak istiyorsanız, fakat tavsiye etmem. Wood shelter. Bunu yaptığınız zaman adam diyecek, aa burada kulübe var, kapısını kırmalıyım.
Ondan sonra wooden do- e, door yaparsınız. Nerede lan o? En aşağıda mıydı? Nerede lan? Ağzın bir nerede oğlum lan? Söveceğim ha. Belki ben gözümün önünde görüyorum şu anda, biliyorum ama. Ha bak buradaymış, Allah seni. seksen oduna ev yapabilirsiniz ama ee, tabi bunların her, yani böyle geniş ev yapmak istiyorsanız tabii ki temel yok, çubuk yok, ebesininki yok, nikahı yok, annen var ya, buraya yap, bunu yapmak için götünüz çıkıyor ama yani e, benim dediğim taktikleri uygularsanız çok rahat yaparsınız. Size sadece furnace ve metal şey lazım. Ee, bir de gittiğiniz yere bunu koyduğunuz yer nasıl olmalı? Uçurumun kenarına böyle yolun ortasına koymayın abi. Yoksa gelen geçen onu sömürür. Kırar. Ee, gidin şeye koyun abi. Ee, nereye koyun? Bir tane dağ bulun. Ama daha ortalık mekanda bir dağ olmasın. Dünyanın sonunda bir dağ olsun. Ee, yani dünyanın sonunda bir dağ derken nasıl bir dağ olsun? Ee, yani deniz kenarı böyle dağ köşelerde kimsenin e, uğrayamayacağı yerlere koyun. Dur azıcık şundan içeyim de boğazlarım açılsın. Oh, hastayım anasını, buz gibi şey içiyorum ya. Ee, yani gizli yerlere koymaya çalışın ve oraya giderken de milleti e, dikkatini çekmemeye çalışın. Başka yerlerden dolaşıp çıkın. Ee, video durduruyorum. Oyunun bir map'ini açacağım size. Evet döndüm arkadaşlar. Tabi shift tab yaptığımda en şey açıldığından dolayı e, açamadım. Şimdi üşendim diğer ayarları yapmaya, açardım ama e, şu siteye girip e, Rust map'ini görebilirsiniz. E, yollara yakın bir yerlere ev yapın. Yani gidip de yolun dibine yapmayın tabi. Yolu göre gidebileceğiniz yere, yani e, eviniz arkadaşlar beş dakika on dakika yürüdükten sonra e, yola ulaşabilirsiniz yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, ve arkadaşlar oyunu bir yirmi otuz saat oynadıktan sonra oyunun map'ini kısmen çözersiniz. Ee, biz e, seksen beş seksen beş saat falan oynadıktan sonra, seksen saat falan oynadıktan sonra map'in tamamını çözdük. Yani orada görebileceğiniz her şeyi çözdük abi. Dur lan, mikrofonu yine abuk subuk geldi. Su inşallah ses kötü gelmemiştir. Ee, bir bir biz e, yolun dışına çıktık. Hani orada girdikten sonra görürsünüz uzantılı bir ölümüne dağ var. O dağın arka tarafındaydık ve tam olarak iki üç saat yürüdük abi. Tamam mı? iki üç saat yürüdük. Ee, sonra Ee, fark ettik ki bu böyle olmayacak. Hemen haritayı açtım. Ondan sonra oyuna tabi harita yok. M falan basarsanız boşuna basarsınız. Oyuna haritasını açtık internetten. Baktık ki bu da bu. Anladık. Hemen arkaya geçtik ve yolu bulduk. Size de tavsiyem bu yolu, bu, kaybolduğunuz zaman bunu kullanın. Anlarsınız yani. Pek e, yoldaysanız anlamazsınız da. Eğer dünyanın dışındaysanız anlarsınız. Map'ini zaten oyunu hiç beğenmiyorum. Yarısı boşta, yarısı içeride, anasını satayım, ne bu öyle. Zaten oraya gittiğiniz zaman direkt suicide yazın, F bire basın. Şunu yazdığınız zaman kendinizi öldürürsünüz. Ee, neyse. Ee, ev yapın. Ondan sonra furnace'e koyun. Furnace'in de e, şeyini göstereyim size. Bakın şimdi. Furnace arkadaşlar, benim tavsiyem şu. Şunu al tabi, bu sülfür. Bunu da ayrı bir taş ısıtınca çıkıyor. Bu taşları buraya koydunuz. Kaç tane? Hadi atıyorum, e, yedi yüz elli tane. bir, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli koydunuz. Tamam mı? Altına da arkadaşlar şöylemesine iki odun koyun. beş yüz odun koyun. Çünkü burayı tamamını doldurursanız olmaz. Burada yemek falan da pişmez, onu da unutmayın. Ee, çünkü arkadaşlar her ısıttığınız başına buraya bir tane kömür geliyor. Ve bu kömür buraya dolduğu zaman, burası dolduğu zaman üretemiyor. Yani az boş bırakırsanız kömür için iyi olur. Diğer bir şeyim, ee, buradan çıkacak metal fragmentları. Ee, şunu döndürürseniz, nerede lan o? Heh, şuna. on beş metal fragment bir lav, lav kalite metal ediyor. Ee, bir üç yüz dört yüz tane lav kalite metal olduğu zaman güzel bir ev yapabilirsiniz. Biz dört yüz beş yüz tane harcadık tabi. Ee, ve eve güvenlik yapmayı da unutmayın mutlaka. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi bu F bir Grade Gunpowder, Gunpowder'ları alın, gözünüzü seveyim bak. Bu bombayla ev patlatıyorsunuz abi. Metal kapıyı yok ediyorsunuz. Gidip de tahta kapıya yaparsanız var ya, sizi öldürürüm. Boşuna gider o. Gidin abi var ya, tahta kapının önüne, ay metal kapının önüne bombayı bırakın ama bak şuraya gelsin ya. Şuraya, dibine gelsin. Atın on beş tane kapı zaten, e, bir şey kırılacağı zaman yavaş yavaş siyahlaşıyor, fark edersiniz zaten. Kapı kırılıyor. Ama şuna dikkat edin, mesela a, açtık, aa chest yok, kapı var falan demeyin yani. E, nasıl desem. E, yani arkasında, e, bir daha kapı olmasın yani, çok bomba gerekir o zaman. Mesela adam bunu patlattı. Aa patlattım, chestler nerede? Aa yok, bir tane daha kapı var derseniz şapa oturursunuz. Biz bir tane ev patlattık. Saat beş falandı. Güvenlik vardı hatta, adam nöbet tutuyormuş anasını satayım. Patlattık, gayet de güzeldi yani. Adam, e, bayağı item kastık oradan.
Ee, at şu üç tane yere ya. Ee, sonraki şey ne diyeceğim lan, unutuyorum. Girebileceğiniz yere girin, giremeyeceğiniz, çıkamayacağınız yere çıkmayın. Ee, öyle bir durum olursa zaten şunu yaparsınız. Fakat me-, şuna dikkat edin, metal yere odun yapılmıyor, odun yere metal yapılmıyor. Kısacası bu. Ee, wood, wood stairs yapabilirsiniz. Metal yok mu lan stairs, ben de öğrenmemişim demek ki. Ee, diyelim ki evin üstü açık. İçeride chest kaynıyor, adam falan uyuyor. Abi yapacağınız şey şu. Wood foundation, wood temel. Bir daha bir wood ramp. Rampa. Buraya bir koyuyorsunuz, üstüne direkt çıkıyorsunuz, gönderme yapıyorsunuz. Asker gönderiyorlar ya, uçuyorlar şap diye çat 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 saldırıyorlar falan. Bir de oyun en iyi zırhları bunlar arkadaşlar. Şunları da göstereyim. Başka ne diyecektim lan ben? Ha, metal kastıktan sonra silah zaten kendiliğinden geliyor. Nasıl geliyor? Ya siz tekli bulursunuz ya da, e, otuz kalite metal bir M dört. Teklilere on iki yaparsınız, tekli tavsiye etmem. Ee, size tavsiyem pompalı yapın abi. Siz daha yeni oyuna başlıyorsunuz çünkü başlayanlar olacak. Ee, pompalı yapın. Ee, ve oyunda akın. Zaten oyunda az mermi çeşidi var. Ee, dört tane mermi çeşidi var. Ok, oku saymazsak. Onlara geçmeyeceğim. Ee, bu bölümde size anlatacaklarım bu kadardı sanırsam. Ee, başka bir şey var mı? Bir de oyun arkadaşlar, e, flashlight, e, lazer, e, dürbün falan takabiliyoruz. Fakat takmak için, e, şunların olması lazım. Mesela diyelim. Abi benim buna neden takılmıyor? Çünkü altında kutucuklar yok. Bak görüyor musunuz? Kutucuk, e, soket demek. Bazılarında iki soket çıkıyor, bazılarında üç soket, bir soket, beş, altı, sekiz, on, seksen soket falan. Yapıyorsunuz ve farkındaysanız bunun kutucukların içi dolu boş. üçe basıyorum abi. G lazer yok. F, e, la fener yok. Dürbün yok. Ama buna baktığım zaman, e, dürbün var. Fener var. Diyorsunuz ki bunun gideri var. Ama şunu unutmayın, oyunda susturucu da var. Susturucuyu ben tabi öğrenmedim. Bulamadık ki öğrenelim ama öyle bir silahımız var susturuculu. Ve gerçekten şuna dikkat edin abi. Lampur lompur sıkmayın. Kafaya sıkabilirsiniz, sıkın. Ama şunu söyleyeyim ben, neyse bir taktik olsun. Kazmayla zombi öldürün. Fakat zombi çeşidi üçe ayrılıyor. Kırmızılı zombi, normal zombi, siyah zombi. Siyah zombi çok yavaş koşar ama onu hayatta kazmayla öldüremezsiniz.
dört beş kere vura-, vurursunuz ona ama sizi o zamana kadar yüz kere tokatlar. Kırmızı zombi ee, kazmayla tek gider ama e, diğer temiz zombiye göre en hızlı koşandır. Yani diğer zombilerin arasında en hızlı koşan. Normal zombi normal koşar, yine tek yer abi. Onlar aynı gibi bir şey. Kazmayla kazmayı vurun, gidin, içinden geçin, şap diye oturur zaten. Ee, başka anlatacağım bir şey var mı abi? Ben bakıyorum şöyle de. Ee, C dörtün yapılışı, ah, aha da ben biliyorum yapılışını ama e, C dördü bulsanız da şunun yapılışını öğrenmeden bir bok yapamıyorsunuz. Explosives. Ee, Wheeler, Leader falan kolay bulunuyor da Explosives'ı daha öğrenemiyorsun. Nasıl öğrenemiyorsun? Daha karşımıza şu ana kadar bir tane bile çıkmadı velet. Çıksa öğreneceğiz de. Ee, evin kontrolünü yapacağım da şimdi korktum lan dışarı çıkmaya. Ee, ev arkadaşlar bu, böyle evi çevirdik biz. üç katlı bir evimiz var. Şu tahta bir şey koyduk adamlar yılsın diye. Ee, üst kata çıkamıyoruz nedense. O kapıyı e, götü çıkan açabiliyor. Ee, sahi bu, e, bu şu götü çıkanın da ismi şu. Zikenci. Böyle birisini görürseniz bil ki biziz. Ee, <clears throat> şu arkadaşlar zaten tüfek. Ee, na, ne gösterebilirim daha başka? Bir bok yok abi. Ee, ev, temel ev yapacağınız zaman bir tane foundation, dört tane pillar köşelere koyun. Her köşeye bir tane, bir tane de, e, neydi lan onun ismini unuttum bak. Ee, ceiling te-, kapı, ay ne kapısı lan, tavan ve do bir tane doorway, kapı, duvar, duvar, duvar. Olay bundan ibaret. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Fakat arkadaşlar on beş tatilde pek video gelmeyeceğini sanmıyorum. Fakat şehir dışına çıkacağız inşallah. Ee, inşallah kazası belasız gidip dönebilirsek, e, Rus serisine devam edeceğim. Tabi inşallah evimiz kalırsa. Millet yirminci otuzuncu bölüm, Allah mikrofonu yine ağzıma soktum. Millet yirminci otuzuncu bölümlerde böyle mekanlara uğruyor. Biz ilk bölüm böyle başlattık. Tabi bunu böyle şey olarak kabul etmeyin. Çünkü yine sıfırdan başlıyor, size bir şey öğretiyor. Ben direkt burada gösterdim. Fakat bu bölümde anlatacaklarım emin olun size, ee, e, baştan çekseydim eğer bilmiyorken, emin olun arkadaşlar onuncu bölümlerde bunları öğrenirdiniz. Bayağı zamanımızı harcadık. Abi ben bu, bu sabah, yo bu sabah değil lan, ne bu sabah, dün sabah saat on gibi oturdum, tamam mı? Tabi altıda falan yatıyorum, onda kalkıyorum, on birde kalkıyorum. Sırf bu şeyi yapmak için bak onda kalktım, dünümü anlatıyorum sadece, öncekinleri anlatmıyorum bile. Yine aynı şekilde öncekilerde.
Onda yatıyorum abi. Ay, onda kalkıyorum. Gece altıya kadar bunu oynuyorum. Salak gibi geri zekalıyım ben. Am Allah belamı vermesin benim. Ne geri zekalıyım. Kaç saat oynuyorum, beynim sikiliyor. Dur şimdi. Eee pompalı falan. Ne pompa? Şimdi konudan pompalı falan var ya, diyecek bir şey bulamıyorum, pompalı falan. Neyse. Ve arkadaşlar e, bazı serverlar e, hemen göstereyim. Modded var. E, mesela diyor ki burada bir tane göster bulabilirsem. E, şurada olacaktı. Yani Roval no sleepers. No sleepers ne demek? Bak şu adam uyu yatıyor ya. Bu adam yattığı zaman oyundan komple çıkıyor. Yani uyumuyor. Bu uyuduğu zaman biz arkadan gelip bunu öldürebiliyoruz ve itemlerini alabiliyoruz. Ama No Sleepers'ta şöyle bir şey var. Adam güzel itemleri üstüne alır, oyundan çıkar, bir şey yapamazlar o adama. Öyle bir durum var. Ama yani siz de item kasamazsınız. O da kasamaz. Ee, daha sonracığıma o kadar yani arkadaşlar. Ee, serinin devamını gelmesini istiyorsanız e, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek destek e, çıkmak istiyorsanız paylaşmayı mutlaka unutmayın. Hepinizin desteklerinize ayrı ayrı ihtiyacım var. Kanal gelişme aşamasında lütfen desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Size bugün arkadaşlar olabildiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah, ama şu anda var ya size o kadar çok yardımda bulunmak istiyorum ki zamanını boş harcamayın. Yani gidip de mal mal dışarılarda dolaşmayın. Taşla adam öldürmeye çalışmayın. Kazma ile zaten kazma abi adama bir koyuyorsun. Ee, silah mer pompalıdan daha fazla damage vuruyor. Bak bunu unutmayın. Ne kadar adamın zırhı olsa da bir koyduğunuz zaman kazmada adamın yarı yarıya canı iniyor. Biz kazmayla çok e, zırhlı adamlar öldürdük. Baya da zevkli. Ee, ve şunu unutmayın, elinizde kazma var, kaçmayın abi. Kaçmayın lan, kaçmayın. Adamın üstüne gidin, adam zaten kendi otomatik kaçacak. Bir kere vurduğunuz zaman zaten adam dünyası değişecek, panik yapacak falan, o zaman daha rahat öldürürsünüz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var, paylaşmayı unutmayın. Yorum at, yorumlarınız benim için çok önemli. Her hepsini tek tek okuyorum. Ee, serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, yüz artı like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Zaten e, şehir dışına çıkacağım, o zamana kadar gelir diye umuyorum. Hepiniz arkadaşlar e, iyi oyunlar. Diyorsunuz ki mesela bana birisi yazmıştı, DayZ mi daha iyi, Rust mı? DayZ ile abi kapışacak hiçbir oyun yok. Eğer survival oyununu seviyorsanız DayZ ve Rust'tan ötesini ben görmedim şu ana kadar. Bir de Rust Minecraft tabanlı olduğu için bana daha da sıcak geldi. Ee, fakat DayZ daha e, yapım aşamasında, alfada, ama Rust da yapım aşamasında, alfada. Ama şunu söyleyeyim. Eğer oyun alıyorsanız DayZ'yi alın. Ama DayZ'yi aldığınız zaman pişman ol- olursunuz söyleyeyim. Çünkü bende de şu anda DayZ var. Oyunu birkaç kere açtım. Çok zor abi. Oyun oturmamış tam olarak. Ee, ve item kasması gerçekten zor, biliyorum, bilmiyorum. Bana öyle geldi. Yani s- baydı yani, nasıl söyleyeyim. Ee, yok mesela adam hasta oluyor, yok grip oluyor, yok sıçıyor, yok işemece, yok sıçmaca. Ne yaptığı belli olmuyor. Ama Rust'ta bir hedefiniz var. Ee, hayatta kalmak ve mücadele etmek. Oyunda savaş esnasında insan o kadar çok action, böyle elleri titriyor ki. Anlatamam arkadaşlar. Eğer yardımcı olduysam size ne mutlu bana arkadaşlar. Tek amacım e, size yardım etmek. E, lütfen like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Şu anda gece oldu. Her yer kapkaranlık oldu. Hepinize iyi oyunlar ve hepinize hoşça kalın. İyi tatiller arkadaşlar.